Şimdi size en önemli yatırım aracından bahsedeceğim. Hazırsanız önce bir soruyla başlıyoruz. Bugün enerjinizi neye yatırdınız? Evet, doğru duydunuz. Enerjimiz bizim en önemli yatırım aracımızdır. Enerjimiz bizim bütün bir günümüzü, ayımızı ve yılımızı, hatta ömrümüzü şekillendirir. Peki siz bugün enerjinizi neye harcadınız? Satışa çıkardığınız mülkünüz için gelen aramalara mı harcadınız enerjinizi? Ya da randevu oluşturduğunuz alıcının kim olduğuna mı? Ne de olsa ailenizle yaşadığınız evinize girecek. Güvenilir biri mi acaba? Yoksa satış sözleşmesi yapmadan, size kapora vermeden kredi başvurusunda bulunan alıcının kredisinin çıkıp çıkmayacağına mı harcadınız? Tapu başvurusunu nasıl yapacaksınız? Buna mı harcadınız? Peki ya para transferi nasıl olacak? Ya dolandırılırsanız? İşte bütün bunları düşünmek enerjimizi kaybetmemize sebep olur. Tıpkı bir kafeye oturduğunuzda çayınızı garsondan talep etmeniz gibi. Garsonun da mutfağa gidip sizin çayınızı talep edip önünüze getirmesi gibi. Burada enerjiniz size kaldı. Çünkü burada güzel bir hizmet aldınız. Mülkünüzü pazarlarken de hizmet hakkınız olduğuna inanın. Doğru yerde doğru insanlarla çalışın. Güvenilir, konforlu bir hizmet almak enerjinizin tamamen size kalması demektir. Benimle iletişime geçin.